Evet, e, şimdi merhabalar. E, Varroa uygulamasını göstereceğim. Şu anda hava sıcaklığı on üç derece. E, arı yarım salkımda. E, ben oksalit asit kullanmıyorum. E, onun yerine Varroa kullanacağım. Evet, arımızın durumu böyle. Ee, şu anda salkım pozisyonunu bal kemerinin altına yapmış. Ee, fondon kek vardı üstünde. Ama herhangi bir tüketme yok şu anda. Yani bir haftada e, yarım kilodan biraz fazlaydı bu. E, şu anda işte gördüğünüz gibi e, bu kadar tüketim sağlamış. Şöyle kenara koyuyoruz. Evet. Arımız şu, şu, şu ve şu peteklerin de e, konumlanmış. Yani salkım vaziyetinde. Şimdi Varroa'yı e, zaten bak dikkat edersiniz salkımın şurasında arı yok ve şurasında da arı yok. E, biz e, nereden başlıyoruz? Şuradan şöyle, öyle, böyle, böyle. Evet, şu e, bölme tahtası, e, adını şimdi söyleyemedim, bir anda aklıma gelmedi. Bölme tahtasının e, yanında da arılar konumlanmış. Yani e, şuraya da az bir şey de o bölgeye damlatıyoruz. Evet, fondon kekini aynı şekilde. E, fondon keki biraz daha böyle e, salkımın üstüne koyup e, o bölgedeki ısıdan faydalanıp <coughs> keki rahat tüketmeleri. Yani zaten şu anda balı var. <coughs> E, sadece e, ihtiyaç olduğu durumda e, şey yapıyoruz. Evet, geçen hafta e, <coughs> kapak altlarına e, koyduğumuz ozelit kağıtları böyle. Evet. Bir kovana daha bakacağız.
Şöyle arıların üzerine dökmeden şu suyu dikkatli vaziyette. Evet, yan tarafa koyduk. Evet, bak e, şu bölgede e, herhalde dışarıdan su aldı. E, köşe tarafa hafiften bir nemlenme olmuş. Bak e, şurada e, bölme tahtasının dış tarafında e, nemlenme var. Bunda da naylonla şey yapıyorum. Evet, şimdi bu arımızın durumuna bakalım. Evet, şu anda bir, yani şu, en dış çerçevede bile arı var. Yani bir, iki, üç, dört, beş, altı çerçeve. Yani şu anda arı e, sıkı vaziyette, sıkı vaziyette altı çerçeve bir arımız. Yani şimdi e, şu pozisyondan başlıyoruz. Şunu şuraya koyalım. Zaten kendileri çıkarlar. Buradan şu çerçeve şuradan başlıyor. Yine bu da buradan başlıyor. Bu da buradan buradan başlıyor. Evet. Burada şurupluğun şurupluk tarafında da arılar var. Şu, şu bölgeye de az da o bölgeye damlatalım. Evet, yani e, gördüğünüz gibi propolisleri döşemiş. E, bu herhalde petek aralarından geçiş sağlamak için. Şu anda az da olsa herhalde bir yavru faaliyeti var bu kovanda. Çünkü hafiften e, peteklerin üzerinde bir sıcaklık algıladım. Yani çünkü e, kuluçka merkezi de otuz beş derece olması lazım ki yavru faaliyeti devam edebilsin. Yani demek ki az da olsa e, bu arada tam yavruyu kesmediği anlamına geliyor. Şimdi <clears throat> bir kovana daha bakalım. Bir dakika. Tek elle yapamadım. Evet. Buna da yaptık. Bir kovana daha bakalım.
Ben bu sezon e, Varrored'den başka hiçbir ürün kullanmadım. Hiçbir ürün kullanmadım. Evet. Evet. Bu arımızın bu yine aynı altı çıta arı. Bunu da aynı şekilde şu keki azıcık kenara çekelim. Şöyle. Evet. Fazla rahatsız etmeden. Bundaki püf noktalardan biri de ee, sürekli çalkalayıp uygulama yapın ki e, karışım da herhalde bir şey oluyor. Alta çökme falan oluyor. Tam etkisini göstermiyor. Ee, ben böyle sürekli çalkalayıp yaptığım zaman daha iyi sonuçlar aldım. Geçen haftaki uygulamada ortalama kovan başı yirmi beş otuz tane varova saydım. Ee, o yüzden bir uygulama daha yapma kararı aldım. Evet. Burada zaten pek arı yok. Bu formik, şerit, bu formik asit şeritlerini kaldıram-, kaldıramadım. Bir türlü elim ermedi. Böyle yapışık vaziyette duruyor. T geçen sene bahardan beri bu konumda duruyorlar. Yani bal zamanı bile almadım. Görüyorsunuz zaten her tarafı içi dışı petek olmuş. Yani bu sene buna uygulamaya bile gerek kalmadım. Varrored'den çok e, memnun kaldım. Evet, bunu da kapatalım. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olup bana destek olmayı, e, beğeni atıp yorum yaparsanız mutlu edersiniz. Görüşmek üzere, iyi günler.